Herkese merhaba. Mutfağımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün size mutfak dolaplarımı tanıtacağım. İçlerinde neler var yani hepsine bakacağız. Eşimle birlikte. Yani buradan başlıyorum. E, önce dur, genel böyle evim şöyle, e, kiracıyız bu arada biz burada. O yüzden öyle bir şey çakalım, bir şey yapalım, onları yapmıyoruz, yapamıyoruz.
Evi satın alamadık, paramız yok.
Evet, paramız yok, fakir. <laughs> Buradan başlıyorum. Hazır mıyız?
Hiç önce önce bir geneli bir tanıtmam lazım.
Geneli tanıttım işte.
Mor üzerine ve beyaz ağırlıklı konulmuş olan mutfağımızda her şey düşünülmüş. Dünya standartları. Ankastrenin yeri belli, fırının yeri belli, mutfak haznesi belli.
Evet.
Yeni dizayn edilmiş sıfır bina.
Evet. Bu şekilde.
Evet, bu kadar. Klasik düz, I düzen, boru tipi mutfak.
Ama fırın bence burada olmalıydı. Onlar Toro yapmışlar. Buzdolabı da ocağa yakın olmalı.
Evet yani şimdi.
Toro'ya ben bir şey almaya geleceğim zaman uzaklara gidiyorum.
Fırına malzeme atacağız, koştur koştur dört beş adım oraya gidiyoruz. Ondan alacağız, ocağa koyacağız, koştur koştur buraya geliyoruz.
Evet, o biraz sadece saçma olmuş. Yani direkt altına yapıyorlarmış da buraya yapmışlar.
Aslında altında oluyor da saçma olmuş.
Yani olabilir. Şuraya da zaten mikrodalga düşünmüşler de yani.
Paramız yoktu, alamadık.
Risk alamadık.
Buradan mikrodalga hediye etmek isteyen tüm izleyicilere el sallıyorum.
Evet, kabul edebiliriz hediye etmek isteyen. Yeni evliyiz yani.
Ankastre mikrodalga arkadaşlar.
Yeni evliyiz. Evimizi görmeye gelmek isteyenler de şey yapabilirler, alabilirler. <laughs> Hiç merak etme. Şimdi başlıyorum.
Evimizi niye görmeye geliyorlar abi, ben onu kestik.
<laughs> Hayır ya, yabancılar değil.
Kestik.
Hani böyle arkadaşlarınız falan da izlerse, topluca almak isterlerse birleşip. Gel Burçin'im. Burada içeceklerimizi koyduk. İşte gördüğünüz gibi kivi, muz biz çok severiz. Böyle kahvehane işi okey.
Kahvehaneye gitmeye son.
Evet.
Kahvehaneyi evimize getirdik zaten.
Ay pardon. İşte bir kuşburnu falan, içecek çayımız falan hepsimiz hepim, hepsi burada konuşamadım.
<laughs> Hepimiz buradayız.
Burada baharatlıklarımız var görüldüğü üzere. Görülüyordur herhalde.
Görünüyor.
Marka göstermeyin, ban yer.
Tezgah üstünü en son tanıtayım bari. Ha?
Marka göstermeyin.
Marka göster. Burada ablamın almış olduğu şeyler var.
Niye? <laughs> Telif mi atalım?
Kahve, şey kahve diyorum, kahvaltı seti gibi bir şey. Bilmiyorum ne diye geçiyor.
Kuru yemişlik bence o.
Yok, kahvaltı seti bunlar.
Kahvaltı seti
Şuraya sepetin içine makarnalarımı koydum böyle. Zaten çok makarna tüketmediğimiz için üç beş tane böyle var. Yetiyor onlar bize. Burada benim en sevdiğim şey var. Dondurma külahı. Aşırı severim.
Tabi onu boş yemez hanımefendi.
Evet, yani dondurma olursa sevinirim üstüne. Burada iki tane, bir büyük bir küçük. Biz genelde küçüğü kullanıyoruz. Bu zaten setin içinde vardı. Çeyiz setinin içerisinde. Kullanışlı. Bayağı her şeyi kullanıyorum. Ondan sonra burayı tanıtayım. Bu ocağımız da yakın. <laughs> Burada on iki kişilik işte set var. Bilindiği üzere. Burada çok hani öyle başka bir şey yok. Çay ocaklarının burada işte. Bunu zaten süzgece çok gerek kalmıyor. Kendinden süzgeçli şeyler. Burada yine ıvır zıvır dediğimiz işte bu şeydi.
Annemden gördüğüm vardı ya, soğanlı koyuyorum böyle Pratik oluyor.
Aynen, çok pratik oluyor onlar.
Güzel oluyor yani. Sadece soğan için değil, domates için de.
Sen onu kullanıyor musun?
Yok, hiç kullanmadım daha. E, kullanırım yavaş yavaş, daha yeni. İşte bunlar ıvır zıvırlar, bunlar plastikler. Şöyle hamur kesiciler falan. Pasta şeyleri. Ceviz kıracağı. Bunları ıvır zıvırlarımı buraya koydum. Burada abur cuburlarımız, en sevdiğimiz bölgemiz burası bizim. Burada işte mısır unu falan da var. İşte kabartma tozları da var. Her şeyimi buraya koyuyorum. Elimin altında çok rahat, çok güzel. Biri geldiğinde pat hemen böyle servis şeklinde hazır. En çok kullandığım yer burası. Ee, Karaca'nın <laughs> marka verebiliyor muyum?
Marka verme
Karaca'nın
Tabii ki.
demedin mi?
petek petek takımı olarak geçiyor.
Ver ver.
Altılı altılı satılıyordu. Ben on ikiye tamamlayayım dedim. Hepsini de kullanıyorum. Bir misafir geldiği zaman ya da günlük çok rahat, çok güzel oluyor. Bir kırmızısı, bir morunu aldım. Ama şunlar kullanışlı değil, alacaklar için söylüyorum.
Evet, Karaca'nın bu öksüz doyuran gibi ya, kocaman kase.
Bunlar petek kısmı değil de o kadar çok oluyor ki geçen Memo'nun arkadaşları geldi böyle. Tek çorbayla bile doyardın. O kadar çok alıyor. Yani doyurucu ama çok böyle çok güzel tabağım var. Bunlar kahvaltı takımı. Ee, onun altında şurada mavi var. Direkt düz tabak o. Gayet güzel. İşte bunların setleri oluyor şöyle.
Doğru bak, kahvaltılıklar çok güzel şimdi, yalan yok.
Şunlarla. Evet, çok güzel değil mi? Bugün de kullanılan şeyleri yine. Takımları. Düz beyaz var. Şurada. Bak şöyle göstereyim Burçin. Ne yapıyorsun? <laughs> Düz beyazlar var burada. Bunlar çeyiz setinin içerisinden çıktı. Bunları ayrıca almıştım. Ee, normal tabak, tatlı tabağı olarak falan da kullanıyorum yani. Burada bulaşık makinem var. Boş içi şu anda. Sonra en sevdiğimiz yerlerden biri.
Kahvehaneye gitmeye son.
Evet.
Çünkü kahvehaneyi ayağınıza getirdik.
Çok güzel değil mi? Benim çok hoşuma gidiyor. Cam şeyleri aşırı seviyorum. Daha önce de söylemiştim. Burada yeterince çay bardağım var. Bunları annem almıştı.
Mevlüt, kına, düğün, herkese çay kiralanır.
O kadar yok, abartma.
Çay bardağı kiralanır.
Yok. Senin arkadaşların, benim arkadaşlarım geldi. Tamam işte, bitti, kirlendi hepsi.
Tabii canım.
Nasıl tabii canım Memo?
Doğru söylüyorum. Ben bir şey değil mi? Doğru söylüyorum. Hak veriyorum.
Bunu annem almıştı bu arada bunları. Bu çok hoşuna gitmiş.
Evet, en, en favori bardağımız.
Evet, bunları çok seviyoruz biz de. Severek kullanıyoruz yani. Şunlar bizim ta Eskişehir'den. Eskişehir'de değil mi Memo? Bardaklarımız. Evet. Şurada Memo'ya aldığım hediye var. Bak. Bir Mehmet Durak nihayetinde kolay yetişmiyor.
İsim vermediğini bilme.
<laughs> Burada normal su bardağı.
Alttaki yorumun gözükmüyor gerçekten.
Hem gündelik hem misafirlik. Ben ayrıca e, hani bu neydi onlar? Kadeh gibi olanlar, yaldızlı olanlar falan, onlardan almadım açıkçası.
Hele hele kristaller, buzlar.
Hayır, kristal, doğru, kristaller, buzlar falan gerek görmedim. Hani bir de ayrıca onlar için şey yapacağım. Yok misafirlik için ayrı, yok şey için. Bence gerek yok. Bunlar hem şöyle göstereyim. Hem günlük gibi duruyor hem de Yani yemek takımıyla birlikte koyduğunuz zaman bayağı misafirlik, çok kibar, çok asil duruyor. Ben bunu belki magnolia bardağı olarak bile kullanabilirim yani, o kadar güzel.
Su bardağı.
Bunlar Türk kahvelerim. Ben Türk kahvesini sade içmem. Genelde sütlü severim ya da dibek severim. O yüzden geniş olmasını istiyordum. Bir tane böyle aldım. Bu da Emsan'ınmış.
Kaliteden de ödün vermiyor.
Kahve yeni bardaklarım maviş maviş güzel olsun istedim.
Saydam bardakların hepsi istisnasız Lavın.
Evet. Aa, doğru.
Paşabahçe ve Lavın.
Lavın onlar. Şunlar Lavın diye biliyorum evet.
Evet.
Yanlış bilmiyorsam.
Şunlar da Lavın.
Bunlar çiğ, şurada beyaz takım göstermiştim, kahvaltı takımımı.
Kulpular.
<laughs> Çeyiz setinin içerisinde. Onların şeyi. Bak bu da Emsan'ın. Genelde Emsan almışım herhalde. Yukarıda yine kahvaltı takımı. Bunlar böyle.
Hmm, gayet şık.
Değil mi? Çok şirin duruyor.
Dererererem.
Benim çok hoşuma Şunlar da normal Türk kahvesi takımı.
Tamam, gerek yok onlara.
Düz beyaz. A yüz birden almıştım. otuz kırk lira bir şeydi ama gayet kullanışlı, güzel. Ya burada kullanmadım.
Bak orada çok para yatıyor ha. Servet bak orası.
Kullanmadığım hiçbir şey yok açıkçası. Hepsini de kullanıyorum. Çok da kolay. Hepsini elime attığımda da bulabiliyorum yani. Yani tezgah altında genelde zaten herkesin de bildiği gibi plastikler falan olur. Yani benim öyle evde. Çok bir plastiğim yok. Gördüğünüz gibi üç beşli yani böyle büyükten küçüğe sıralanmış. Şurada süzgeçlerim var şöyle. Bunlar zaten et tahtası. Normal kesme tahtaları. Bunlar işte bulaşık makinesinin onlar falan bakım şeyleri.
Bakım şeyleri.
Şu aşağıda yok mavi, annem genelde plastik aldırdı bana. Yok bunun rengi çok güzel. Yok şunu kullanırsın. Bir kare olsun, bir yuvarlak olsun falan al. Şurada işte sebze şeyi var. Hmm, kurutucu.
Kuruttun mu hiç?
Bu çok işe yarıyor bu arada. Gerçekten.
Ya.
Evet.
Marulla falan
Salatada çok işe yarıyor. Ben memnun kaldım yani. Sulu bırakmıyor.
sulu bırakmıyor. Bir de böyle pis suyu zaten yıkasan bile pis su kalıyor normalde de.
Evet.
Onu direkt şöyle çeviriyorsun. Çok kullanışlı yani.
Hmm.
Çok rahat.
Ben çok boş bir şey diye düşünmüştüm demek.
Ay bence çok kullanışlı.
Ben de çok boş bir şey diye düşünüyordum ama bence gerekiyor. Onun bak salatalık için, şey salata malzemesi için marul falan koyduğun zaman onunla çeviriyorsun. Hiç o su, la suyu akmıyor mu? <laughs> Pis suyu akıyor işte. Sen onu sallayınca göremiyorsun ama topluca durunca pis suyu görünüyor.
Evet. Büyük işte kocaman.
Mikseri, şey, blender'ı.
Ha mikser işte blender. Ee, neyse şunların adı bilmiyorum ben.
Blender işte.
Gitti ya.
Ha, hepsi bunun içerisinde var. Böylece burada duruyor. Direkt elimin altında. Çok da kullanıyoruz. Yani sadece e, çorba yaptım, ay şey yapayım falan ya da kek yaptım falan değil. Memo işte milkshake de yapıyor. Muzlu sütler de yapıyor. Ekmek de çekiyorum onda. Her şeyi yapıyorum. Çok gayet de kullanıyorum. Zaten genelde kullanmadığım bir şey yok benim. Ondan sonra geldik buraya. Çok boş duruyor değil mi? <laughs> Burada e, neydi?
Yo, gayet
Çeyiz setimin içerisindeki yemek takımı.
Çeyiz seti.
Şöyle göstereyim. Bak. Bu da Emsan'ınmış.
misafirlik.
Ha, misafirlik bunlar daha hiç kullanmadım.
Gayet.
Annem ilk gel işte kullanayım falan dedim. Misafir yok kullanma falan dedi.
Onlar alınır ve hiçbir zaman kullanılmaz.
Bakayım.
Yok ben kullanacağım ki bunları.
Niye kullanmıyorum?
Tabii tabii.
Kullanacağım tabii ki. Biz iki kişi olduğumuz için bunlar bizim makarna tabaklarımız. İki tane yetiyor bize. Yani gayet de kullanışlı. Gayet güzel. Bir siyah bir beyaz aldım. Bunları da hepsini neredeyse hemen hemen A yüz bir'den aldım. Bunlar da salata mıydı artık neydi? Salata için kullanılabilir. Meze için kullanılabilir.
Tek problemi tırtıklı olması.
Evet yani mesela tırtıklı tırtıklı oralarda kalıyor.
Meze yerken evet, hoş olmuyor.
Aynen. Şunlar için ister domates sal.
Ya da kurabiye tarzı bir şeyler de konulabilir.
Aynen börek falan da koy. Ben onları onun için kullanıyorum. Bunu ister domates salatalık doğru, ister salatanı koy hani porsiyonluk gibi. Salata için güzel oluyor yani böyle herkes aynı şeye daldırmasın. Ya ben çok sevmiyorum. Çok kullanışlı, güzel bulmuyorum.
Hele günümüzde korona varken.
Aynen ya korona olmasa bile ya bence herkes aynı şeye çatalını kaşığını daldırmamalı.
Evet.
Ya ben bilmiyorum.
Bir de şey olur ya böyle salatayı herkes yer sonunda kalır kim yiyecek falan ona son.
Şunu. Evet. Orada yine salatayı koyarsın. Bir de servis kaşığını koyarsın. Herkese koyarsın yani. En mantıklısı bence o.
Evet.
Bunlar sufle kaplarım. Bir gri, bir beyaz.
Daha deneyemedik.
Daha yapmadık. Yapacağız. Daha Memo bir aylık bile evde değiliz. on günde zaten tatildeydik. Ya hemen her şeyi yapamam. Bunları da kapattım.
Yapamazsın.
Şimdi buraya geldik. Bak ne kadar güzel değil mi? Nizamiyim. Her zaman böyleyim bu arada. Sadece video çekiliyor diye değil.
Doğru söylüyor.
Beni bilenler bilir falan <laughs> diyormuşum.
Lanet olsun.
Bu Pierre Cardin'in çelik çeyiz seti.
Ben var ya bak.
Bunlar büyük duruyor ama o kadar yani mesela kalabalık bir misafirin gelecekse beş altı kişi için şunlar ideal oluyor. Bunlar bile küçük kalıyor yani. Bunlar da granit, bunlar Emsan'ındı yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Evet, Emsan.
Değil mi? Nereden biliyorsan?
Kolisini ben açtım onu.
Ha, oradan biliyorsun. Burada Memo şeyi patates kızartmasını böyle tek tek almaktan hiç hoşlanmaz. O yüzden direkt böyle aldık ama bu yapışıyor.
Suçu bana yıktı.
Su çıkmadım, böyle seviyor dedim.
Bana yıktı. Ben öyle seviyorum.
Hayır böyle.
Pratik oluyor dedim sana.
Evet evet pratik oluyor ama yapışıyor.
Kolay oluyor. Tek tek almaktansa içinden fritöz gibi dip derin yağda kızartıyorsun.
Yapışıyor. Bak burada wok tavamız var. Ay, çok güzel bir wok tava. Aşırı hoşuma gitti.
Evet, dün denedik. Bayağı mükemmel o.
Şöyle şöyle yapıyorlar ya, onları falan denedik yani.
Nasıl yapıyorlar?
Şöyle atıyorlar ya.
O Tefalindi sanırım.
Sote. Tefal miydi?
O tefali.
Tefalin olabilir. Burada küçük sosluklarım var. Biri tam bir sosluk, biri yumurta haşlamak için falan olabilir. Daha bunları da kullanmadım. Bu sahanım. Bunu kullanıyorum ya. Sürekli kullanıyorum. Burada üçlü tavam var. Bunları da sürekli kullanıyorum. Yani yalan yok. Zaten en çok kullandığım yer bu. Burası da şey, neydi bu? Krep tavası ama ben bunu gözleme tavası olarak kullanıyorum.
Tava. Hı.
Şunu annemden aldım. Çok misafirim gelirse onda pişiririm bir şeyler diye. Yani ben çünkü misafir severim.
Peki ben bu ara kettle'a bir şeyler koyup içebilir miyim?
Sürekli gelsin isterim.
Boğazım gıcık oldu.
Tabii içeride. Burada da e, Burada eksiğim var.
Hı.
Onlar dolapta. Sunset ve güveç set olarak geçiyor bunlar. Çok kullanışlı. İki kişiyseniz eğer muhteşem bir şey ya. Böyle alıyorsun hemen.
Acaba arkadan çok ses çıkar mı?
Ben de onu diyecektim.
Kapattım.
Ne oldu ya?
Şuraya geçtiğimizde açarsın bunu, olur mu?
Olur. Ben bunu hatta alayım, başka odada çalıştım.
Ondan sonra... Hayır canım. Bak bunlar iki kişi için gerçekten çok güzel. Bunlar çok kaliteli malzemeler.
Granit değil mi?
Granit.
Nereden biliyoruz kaliteli olduğunu peki?
E, sürekli kullanıyorum.
Sürekli kullandığın en üstteki küçük parça sadece.
Yağ çekmiyor. Bunlar, bunun şeyini, pilavlığını hep kullanıyorum.
Yani. Onun pilavlığını kullanmıyor.
Ben pilavlık kullanıyorum. Dolma biber yaptım mesela. Pierre Cardin'in şeyi.
Evet. Düdüklü.
Burada döküm tavamız var. Açıp gösteremiyorum şu an. Çok ağır çünkü.
Açma boşver.
Şurada. Onu da
Açsana abi, ben hiç merak ettim bak şimdi ha. Ben...
açtık ya bunu.
Bakmadınız mı?
Hayır, ben hiç görmedim ki onu.
Nasıl görmedim ama? Ah, kocaman.
Oo, köklüsü müymüş?
Ha, bu arada bu da Lava'nın. Şey, Lava'nın, pardon.
Lavanınmış arkadaşlar.
<laughs> Ben hiç marka bilmezdim bunları almadan önce. Markaları öğrendim.
On
Çeyiz setinin içerisindeki pot vardır ya.
Çorbalık.
Çorbalık işte.
vardır çorba koyuyor.
Çorba potu diye işte geçiyor. Çok kullanacağımı da düşünmüyorum açıkçası. Ben hatta adama dedim ki, satan adama yani ben bunu kullanmayacağım. Almasam bana indirim yapar mısınız dedim. Yani içinde birkaç bir şey almasam falan yapmıyoruz dedi içinde. Burası benim erzak dolabım. Ee, şurada borcamlarım var. Borcamlarımı da kendim aldım bu arada. Her birinden ikişer adet gibi. Yani bir büyük bir küçük şeklinde. Yuvarlak, işte kare, oval.
Hiç mi hediye gelmedi?
Borcam mı? Bir tane geldi. O da zaten kullanıyorum. Salata tabağı gibi böyle oluyor ya. Çok güzel o.
Hı hı.
Yukarıda şu an çıkamıyorum. Burası erzak dolabım. İşte mercimeği, unu, şekeri, pirinci, tarhanası, nohutu. Arkadaşlar eğer alacaksanız, çok da vaktiniz yoksa, vaktiniz olsa bile hiç önemli değil. Şurada gördüğünüz neymiş bu? Tukaş'ın. Bunlar da Tukaş'ın. Olsa bile nohut pişirmeye, bezelye pişirmeye hiç gerek yok. Alıyorsunuz böyle bak dört yüz gram diyor. Buradan dört kişilik yemek çıkar yani, öyle düşün neredeyse. Belki beş kişi. Çok rahat doyarsın yani. Alıyorsun normal yemek pişirir gibi pişir yani. Hiç şeyle uğraşma. Haşlamayla. Bir de düdüklüden korkuyorsan hele hiç girme. Ben korkuyorum.
Düdüklü.
Ben hiç düdüklü kullanmam. Memo varken kullanırım. Burada tepsilerim var. Burada saçımı da böyle sürekli düzeltiyorum. Tepsilerim.
Saçın güzel olmuş.
Ya.
Hmm.
Arada arada oğlum arada iltifat edeceksiniz.
Düz saçımı sever. Yeah.
Böyle gidiyor işte. Arada iltifat.
Yani sen iltifat etmek için mi iltifat ettin?
Şu an için mi? Hayır, şu an kamerayı oynadım.
<laughs> İşte adam gibi adam.
Bu kadar da özgüvenim var.
Açık sözlülüğün bu kadarı.
Memo kameralar kapanır.
Oğlum olacaksanız benim gibi olun lan. Yanar döner olmayın diyor. <laughs> E, kestik.
Kameralar kapandığında da evet. Neyse ben anlatmaya devam edeyim. Tepsi.
Anlat aslan parçası.
Tepsiler bile dayanamadı bu lafa.
Tepsilerim var, düşen tepsilerim. Tost makinelerim kullanıyorum.
Bakayım göster bir göstermedim.
Neyi? Tepsilerim mi?
Düşenleri.
Bak çok güzel.
Aynen.
Şu çok hoşuma gidiyor benim. Genelde onu kullanıyorum böyle. Bunları da zaten ucuza almıştık ya. Şey desene hoşumuza gitti diye aldık yani. Bu neydi? Tost makinesi. <laughs> İsmini unuttum.
Arkadaşlar bu kadar mutfakla <laughs> alakasız olmayın. <laughs> Tost makinesini de bilin yani.
Evet. Bak burada çaycım var. Bunu ne diye aldım aslında biliyor musunuz?
Hı.
Çaycıyı gereksiz görenler olabilir. Ben de öyle düşünüyordum ama yaz akşamında düşünelim şimdi kendimizi. Balkonumuz da var bizim. Çok güzel geniş bir balkonumuz var. Oraya masa falan da aldık. Oraya mesela üçlü prizi çekip çaycıyı da oraya koyabiliriz. Çok mantıklı değil mi? Sürekli çay için kalkmaktansa.
Aşırı mantıklı.
Çünkü ocakla ha, dört adamım ama niye üşeniyorsun o zaman her seferinde?
Çay için kalkıp dört adım atmak hiç gerek yok.
Burada
Ben çıkmıyorum ki üşendiğim için zaten şey dışarı.
e işte ama di, dibinde hayır ben dedim yazın için e, sürekli kullanacaksın canım.
Bir de la kış geldi oğlum zaten. Yaza kadar kullanmazsın.
Tek şeylik mi kullanacaksın sanki?
Ya forever kettle abi.
E, kettle'da çay mı demleyeceksin?
Yapmıyoruz mu?
Kettle'da çay mı demliyoruz Memo?
Çayın ket, suyunu kettle'da kaynatıp koymuyoruz mu?
O ayrı. Ben ne diyorum o ne diyor?
Ya işin özü kalabalık biri geldi mi basıyorsun ona yani.
Dışarıda. Yok ben öyle mi dedim? Maviş kettle'ım. Ay bunlar da yapışmış çikolata. Bunları başka yere koyalım evet.
Ben dedim sana ayak altı orası.
Ayak alt.
Aynen. Burası fırınımız. Fırınımız çok güzel çalışıyor ya maşallah.
Abi bu börekler kurumuş, gözünü seveyim ya.
Bakalım içine.
Bak. Böyle.
Burçin beni bitirdin Burçin.
Şunları atmıyorum yağlı kağıtları. Tekrar kullanıyorum ben. Tekrar tekrar yağlı kağıt
Aynen öyle.
Harbi mi?
şey yapamam. Tabii ki. Bak. Bak burayı açtım. İnanamadın mı?
Ben inanamadım bir an.
Şimdi burada kek kalıplarımız var. Memo çünkü keki çok sever. Çok yer yani. Ama aynı gün sever.
Memo çünkü
Farklı günler değil de. Burada kek kalıplarımız var. Böyle kek kalıbı var. Böyle kek kalıbı var. <laughs> ee, turta kalıbı var. Şu normal neyse kelepçeli diyorlar ona. Öyle var. Bunlar güvecim.
Şöyle var.
Ha bir de baton dedikleri var. Ben onun üstüne bir şeyler koymuşum.
benim en çok sevdiğim o aslında da.
Pasta falan da yapılabilir onda aslında.
Hı hı. Aynen her şey yapılıyor ya. Bu da güvecim. Yani tavuk, et, balık ne pişirmek istiyorsanız çok lezzetli. Güveç daha güzel oluyor. Burada peçetelerim var misafirler için. Şeyle uyumlu bu arada. Kahvaltı takımım değil mi?
Oo, çok iyi.
Zaten mutfağın yüzde sekseni misafirler için yani.
Bunun, bunlar da
Biz geri kalan yüzde yirmisini kullanıyoruz arkadaşlar.
Yo, biz hep kullan... Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Sırf misafir için yaşıyoruz ya.
Vallahi yalan söylüyor. Ben geçen dün akşam yemeğinde bunları kullandık. Normal takımlarımı açtım. Her şeyimi kullanıyorum. Ben hiç misafirmiş, özel bir şey hazırlayayım demiyorum.
Sen aynı sofrayı sana da hazırlıyorum.
Sözümü geri aldım, özür dilerim.
Bunları falan hep bak, bunları aldım böyle kullanıyorum.
Ben bir şey demek istedim.
Normalde de kullanıyorum bak. Servislerim böyle. Dört tane var bunlardan mesela şu anda. Bunları falan. Burada da işte Memo sütlacı çok sever. Böyle bunu
Memo biraz önce keki çok seviyordu. Ne? <laughs> Keki sattı.
sütlacı da seviyor. Sana sürekli yapın bak.
Arkadaşlar bana taştan yumuşak olsun yeter.
Oo yalan.
İnkar mı geldi?
Vallahi yalan. Yapacağım ona bir de fırında sütlaç
İnkar.
<laughs> Memo güveç.
olarak yapacağım. <laughs>
Buzdolabı poşetini çok seviyorum Memo.
Evet.
Bu Memo'nun çekmecesi olsun.
Evet.
Açabilirsen tabii.
Açtım. Kapatabiliyorum. Bak şurada fanus var. Görünüyor mu? Aa görünüyor Burçin. O fanusu çok kullanıyorum. Memo keki çok sevdiği için. <laughs> O gerçekten cam alın bu arada ya fanuslarınızı.
Plastik almayın, koku yapıyor.
Plastik almayın.
Evet, plastik bir de çok çatlıyor yani kullanırsın.
Plastik olmaz yani.
Paraya kıyın oğlum, cam alın lan.
Yok ya paralık bir şey değil.
<laughs>
Ben A yüz birden otuz lira, yirmi beş mi otuz liraya mı ne almıştım?
Ya da çok yakın arkadaşınıza yıkın.
Çok büyük bu arada o. Çok güzel. Onun...
Yanında işte kutulu bir şey var ya, Sena yazıyor üstünde. O bana hediye geldi. Ee, kahvaltı, şey kahvaltı diyorum. Türk kahvesi takımı iki kişilik ama altın sarısı. Ben altın sarısı sevmiyorum. O yüzden kullanmadım şu anda.
Desen göz sanatı.
Yanında Emsan yazan o çeyiz setinden on iki kişilik çatal bıçak takımı işte. Günlüğü kullandığım için onu açma dedi herkes. Ben de açmadım. Yani aslında açma hevesiyim. O üstteki çatal kaşıklı onun için almıştım da herkes açma deyince açmadım.
Ondan sonra burada çöpümüz var. Burada patates soğanlarımız var. Gayet kullanışlı, gayet güzel. Görsel olarak da çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor.
Buradaki patates çuvalını göstereceksin peki bunun Kestik.
<laughs> Evet göstereceğim. Bu da ekmekliğim benim. Küçük. Yetiyor. Ha burada tamam gösterelim. Göstermeyelim değil. Biz çok tükettiğimiz için ya ben yemek yapmayı çok seviyorum. Yalansa yalan da hadi şimdi.
Dur bir dakika. <laughs>
Ha?
Doğru.
Gecenin yarısı, gecenin yarısı kalkıp yemek yaparım.
Baskıyla.
Ondan sonra canı bir şey çeker hemen yaparım. Hiç hayır demem, üksünmem. Bak inkar gelirsen benden sen çarpılırsın.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Hadi doğru söylüyorsun. Tamam hadi. Doğru söylüyorsun. Yalan yok.
Hı. O yüzden böyle çuvallı, patates de çuvallı aldık.
Teşekkür ederim.
Soğanı da çuvallı alacaktık da bulamadık.
Sırf üşengeçliğimizden tek tek ne sürekli alacağız. Bir kere alalım bitsin.
Ya, ya bir de şey oluyor, çok çabuk bitiyor. Yani böyle kıt bir şey ya.
Aynen.
Atıyorum bir kilo aldın, ha yeter falan dedim. Bir anda bitiyor. Ama çuvalda daha bereketli bence. Burada şeylerim var, önlüklerim var. Çok seviyorum önlük takmayı. Burada poşetliğim var. Ya böyle şey poşetlikler oluyor mesela. Normal poşet aldım, şu çöp poşeti falan. Bence almayın. Ya çünkü
Niye? Çünkü markete gidin, sebzeleri ayrı ayrı doldurun, poşetleri cepleyin gelin.
öyle.
Onların poşetleri çok güzel oluyor ama ben de çok seviyorum.
Tabii canım kalın oluyor yani. Onları niye atayım? Benim aldığım çöp poşeti çok ince yani. Kaldırmaz bile bazı şeyler.
Ben çok cimrilik yaptım.
Oraya koyuyorum. Bunlarım da şurada görünüyor zaten çay, şeker. Buraya da kullanılmış yağ. Bunlarım var. İşte tuz, karabiber, pul biber, isot, nane, kekik. Bunları az gördünüz şu an ama aslında yukarıda daha demin göstermiştik en başta.
Şurada. Onları açmadım. Açınca çünkü kokusu dağılır diye düşünüyorum. Hepsi bitsin çünkü burada da daha var. Bir dakika Memo'cum.
Hiç pazarlayamıyor bence.
Şu bak dönen baharatlık çok güzel değil mi?
MasterChef'tekinin aynısı.
Evet. Bir dakika. Bu pirge bıçaklar arkadaşlar gerçekten çok güzel. Yani bıçak alacaksanız pirge bu kadar. Biz zaten otelde daha önce çalıştığımız için biliyorduk pirgenin iyi olduğunu ama
Bakalım bir boyutuna.
Pirge para verse böyle iyi reklam yapamaz.
gerçekten çok güzel ya. Parmaklarımızı kesip duruyoruz. Çünkü evde alışmışız kesmeyen bıçaklara. O, biz onları kesiyor zannediyorduk. Buna bir başladık. Ben bütün işimi bunlarla görüyorum <laughs> neredeyse.
Bakayım. Öyle mi?
Bir de şimdi A dört getir de onda bir dene.
Ekmek bıçağı. Vallahi şuna bak, çok güzel.
Seyyar satıcı gibi.
Aşırı güzel. Yani kesinlikle pirge alın. Pirge, pirge, pirge.
Pirge'den reklam için ücret istiyoruz.
Evet. Bu dönem baharatlı.
Ne kadardı onun ücreti?
O iki yüz elli lira falandı.
İndirimdeyken iki yüz elli liraya falan almıştım.
Ama çok güzel.
Şimdi bilmiyorum.
Ya mesela geçen o tavuğu ayıracağız böyle, hani keseceğiz, şey yapacağız. Memo bir batırdı böyle donmuş şeye. Laps dedi ayrıldı. Biz kendi işte ailelerimizin evinde olsak uğraşa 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 yapamazdık. Bunu da tek şeyde hallettim böyle. Yani MasterChef'tekileri şu an çok daha iyi anlıyorum. O ellerin nasıl kesildiğini.
Ben parmağımı kesmiştim.
Hı. Memo bunların yerlerini değiştirmiş. Tuz, karabiber.
Onların yerlerim var.
İşte tuz, karabiber, pul biber şeklinde gidiyor. Nane, kekik, kimyon. Gördüğünüz gibi. Bu zaten olmazsa olmazımız, canımız, havlu bezimiz. Bunlar peçetemiz pardon.
Havlu peçete olmasın?
Ha, bu kaşıklığı da dün mü aldım? Ondan önceki gün mü ne aldım? Çok lazım oluyor yani. Böyle ufak tefek şeyler ama çok lazım oluyor.
Evet.
Burada da tahta kaşıklarım. İşte bir de çelik mi deniyor bunları?
Bunu kendin yapmıştın değil mi?
Ha evet, ben bunu kendim yaptım. Şöyle göstereyim. Bu aslında bir şey.
Tepsi.
Tepsi. Ama güzel bir tepsi. Bim'den almıştım. Bunu da yirmi beş ya da otuz liraya aldım. Yalan söylemeyeyim şimdi. Çok hatırlamıyorum yani. yirmi beş ya da otuz liraya aldım. Şunlar zaten bildiğiniz sosluklar. on lira falan belki. Şu da beş lira olsun hadi. Şu altındaki de beş lira falan olsun. Yani pahalı bir şey değil.
O da saksı mıydı?
Ne, o da saksıydı.
<laughs> Kime göre neye göre?
Orada aynen şurada kalemlerimiz falan var. Çakmağımız var. İşte makasımız var. Lazım oluyor bunlar da, olmuyor değil. Tahta kaşıklarımı ve bu şey gereçlerimi buraya koyuyorum. El altı çok güzel oluyor. Niye? Yemek pişiriyorsun. Şuradan al hemen karıştır tahtaya koy falan. Çok kullanışlı. Kesme tahtalarım burada. İki tanesi de burada vardı. Ee, bakayım buraya geçebilirim. Burası zaten bilindik şeylerimiz. Çöp kovamız mor. Tatlış tatlış. Ee, ben bunu normalde işte maviyi koyacaktım. Hem renginden dolayı koymadım. Hem de bu litreli ya. Litreli bir şey yapacağın zaman çok daha iyi oluyor. Bence alacaksanız da litreli alın. Arkadaşımın hediyesi, yani kuzenimin hediyesi. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Ben bunları genelde servis amaçlı kullanıyorum. Yani masaya koyduğumda.
üç yüz yirmi dokuz liraymış.
Ne? Şu an.
O şu an. Evet.
Oha.
Bıçaklardan bahsediyoruz.
Pirge'nin kendi sitesi.
Bayağı koymuş ya üstüne.
Aynen, iki sitede de üç yüz yirmi dokuz lira.
İndirimli hali mi bu?
Bunlar.
Yani şu an üç yüz yirmi dokuz lira.
E bir
Başka
Bayağı pahalı.
zahmet güzel kessin ya.
Çok güzel kesiliyor.
<laughs> Bırak kendi kessin hatta.
Evet, bunlar bizim e, çeyiz setimizin içerisindeki şeyler.
en uygunu yok yani.
Hepsini de kullanıyoruz. Çok güzel. Çelik olması da ayrıca güzel bence. Bunu da annemden aldım sepeti. İçinde yumurtalarımız varmış. Yumurta dışarıda dururmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buzdolabının üstünü unuttuk.
Buzdolabında.
Buzdolabımızın üstünde bizim Memo ile birlikte gezdiğimiz yerlerden aldığımız magnetlerimiz var. Hepsini görüyorsunuz. Ama gitmediğimiz, gittiğimiz yerlerin magnetlerini almamışız bazılarının. Alanya, e, Konya, Kırklareli, İstanbul. Başka var mıydı?
A few moments later.
Yok.
Bolu.
Bolu almamış mıyız Bolu'nu?
Yok.
Bursa'yı almışız.
Bolu'yu almamışız.
Bolu'yu, Bolu'yu da almamışız.
Tamam, geçelim.
Geç sıktı. Millet oraya sardıracak zaten.
Başka?
Halının büyüklüğünü kaç bu?
yüz yirmi santimetre eninde, dört metre boyunda halı.
dört metre. Yani mutfağın boyutunu görüyorsunuz. Ben buradan taşınmaya kalksam
<laughs> Bunu nereye sokacağım bilmiyorum.
Kestireceğim, birleştireceğim salona.
Ya bir de malzemelere bak. Sonra sen malzemeleri bu kadar geniş geniş yaydım ya. Çünkü çok dolabım var. Ben buradan daha küçük bir yere taşınsam mesela. Bunlar iç içe duracakmış gibi oluyor. Geçen annemgilin evine gittim. Böyle ev çok küçük geldi bir anda. Evim o kadar geniş ki mutfağım. Herkese böyle büyük mutfaklar nasip etsin. <laughs> Güzel oluyor. Rahat çalışılıyor ya. Çabuk çabuk toparlanıyor falan. Evim çok güzel, çok hoşuma gitti.
ne diyecektim? Bir sonraki videomuz ne?
Bu videoyu beğendiyseniz devamını izlemeyi...
on iki bin izlenmişiz arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Büyük bir ilgi var. Yani şu anda ben de tarif edemiyorum. <laughs>
<laughs> Havalara bak.
on iki bin mi?
on iki bin çok değil mi?
Çok.
Bence çok çok iyi yani. on iki bin. Ya bu yoğun ilginizle arkadaşlar alışmaya çalışacağım.
Peki on iki bin kişinin içinde kaç kişinin aklında kaldı?
Bence herkesin. Ya çünkü özel bir şey arıyorsun. Hani öyle aman geçeyim komik video falan değil bu yani. Ya da öylesine çekilmiş oyun videosu değil aklında kalması. Bu benim işime yarayacak bir şey ki izliyorum. Niye aklımda kalmasın? Bence kalır. Çok da yani bence iyi.
Sen mi kalacaksın akılda?
Çünkü Burçin şey yaptı bunu. Ne denir ona?
Fikir verdi.
Burçin Uğur.
Kolajladı mı?
Bir Ankara YouTuber'ı.
Editledi mi? Ne deniyor sizin dilinizde?
Aynen.
Editledi değil mi?
Sizin.
Editledi. Yani çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. İyi ki Burçin yani. Hep Burçin. Canım Burçin. Abone olun.
Abone olun.
Abone olun arkadaşlar.
Bravo.
Bir sonraki videomuz, yani bu videoyu beğenip yoğun bir ilgi gösterirseniz yine bu sefer ev turu bekliyor bizi. Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Bye bye.